Selamlar, sevgiler, saygılar sunuyorum kıymetli kardeşlerim. Ehl-i Sünnet'in meşhur alimlerinden Mes'udi, birinci halifenin ölüm anında, ölmeden kısa bir süre önce şöyle söylediğini nakletmiştir. Fatıma'nın evine gidip kapısında durmamak isterdim. Sakife günü hilafeti o ikisinden birine vermek, onlardan birinin emir olmasını ve kendimin de vezir olmasını isterdim. Evet, birinci halife ölmeden kısa bir süre önce böyle söylemiştir. Acaba birinci halife neden pişman olmuştu? Niçin Fatıma'nın kapısına gitmeseydim demiştir. Acaba Hazreti Fatıma'nın kapısında ne olmuştu? Niçin halife olmak istemezdim demiştir. O ikisini halife yapmak isterdim demiştir. O ikisi derken Ömer bin Hattab'ı ve Ubeydullah bin Cerrah'ı kastediyor. Acaba Hazreti Fatıma'nın kapısında neler olmuştu? Şimdi tarihi biraz araştıracağız. Bir takım kitaplara başvuracağız ve konuyla ilgili anlattıklarını öğrenmeye çalışacağız. Yakubi şöyle nakletmiştir. Birinci halifeye ve ikinci halifeye Ali'nin biat etmediği haberi ulaştı. Bundan dolayı birinci halife ve ikinci halife adamlarıyla birlikte Ali'nin evine gittiler ve Ali'nin evine saldırdılar. Hazreti Fatıma dışarıya çıkıp ya çıkarsınız ya da saçımı açarım ve Allah'tan yardım isterim dedi. Sonra dışarıya çıktılar ve onlar da çıktılar. Taberi konuyla ilgili olarak şöyle nakletmiştir. Birinci halife ve ikinci halife Ali'nin evine gittiler ve dışarıdan seslendiler. Özellikle ikinci halife şöyle seslendi. Ya dışarıya çıkarsınız, biat edersiniz ya da evin içindeki herkesi yakacağım dedi. Sonra Zübeyir kılıcını çekti ve dışarıya çıktı. Zübeyir'e saldırdılar. Zübeyir'in elindeki kılıcı aldılar ve ardından da Zübeyir'i biata zorladılar. Yine ehl-i sünnet alimlerinden İbn Ebil Hadid şöyle nakletmiştir.
Ali'nin biat etmediği birinci halife ve ikinci halifeye ulaştı. Bundan dolayı birinci halife ikinci halifeye ve Halid bin Velid'e gidin onu ve yanındakileri benim yanıma getirin dedi. Bunun üzerine ikinci halife ve Halid bin Velid adamlarıyla birlikte Hazreti Ali'nin evine gittiler. Kapısının önünde durdular ve yüksek bir sesle bağırdılar, dışarıya çıkın diye. Hazreti Ali dışarıya çıkmak istemedi ve birinci halifeye biat etmek istemedi. İkinci halife ısrar etti. Biat edeceksin dedi. Biat etmek zorundasınız, yani oy vermek zorundasınız. Birinci halifenin hilafetini benimsemek, kabul etmek zorundasınız şeklinde söyledi. Bunun üzerine Zübeyir kılıcını çekti. İkinci halife ve adamları ona saldırdılar, ona hücum ettiler, elindeki kılıcı aldılar. Ardından Hazreti Fatıma kapının yanına geldi ve şöyle dedi. Ey birinci halife, Resulullah'ın ehli beytine ne kadar da çabuk saldırdınız. Allah'a yemin ederim ki İbn Hattab ile Allah'a kavuşuncaya kadar konuşmayacağım. Yine ehl-i sünnet alimlerinden olan İbn Kuteybe de şöyle nakletmiştir. Birinci halife, ikinci halife ve adamları Hazreti Ali'nin kapısına geldiler. İkinci halife yüksek bir sesle şöyle söyledi. Ey evdekiler, ya dışarıya çıkacaksınız, biat edeceksiniz ya da bu evdekilerin hepsini yakacağım. Etraftaki insanlar dediler ki, ey ikinci halife, ey Ömer bin Hattab, o evin içerisinde Peygamberin kızı Hazreti Fatıma da bulunmaktadır. Ömer bin Hattab dedi ki, o da olsa yakacağım. Kesinlikle o evi yakacağım dedi. Bunun üzerine Hazreti Fatıma kapının yanına geldi ve şöyle dedi. Ben gördüğüm topluluklar içinde sizden daha kötü bir topluluk görmedim. Sizler Resulullah'ın cenazesini bizimle yalnız bırakıp hilafet işini kendi aranızda bölüştünüz. Bu hususta bize hiçbir şey sormadınız ve hakkımızı bize vermediniz. Ardından Hazreti Fatıma Peygamberimize, Resulullah'a hitap ederek şöyle söyledi. Ey babacığım, ey Allah'ın Resulü, senden sonra birinciden ve ikinciden görüp çektiklerimiz nelerdir böyle? Şia kaynaklarına göre Selman-ı Farisi ve İbn Abbas şöyle nakletmişlerdir.
Birinci halife, ikinci halife ve adamları Hazreti Fatıma'nın ve Hazreti Ali'nin evinin kapısının önüne geldiler. Tabi birinci halife, ikinci halife Halid bin Velid ve adamları çoklardı. Özellikle Emeviler onları destekliyorlardı. Bundan dolayı çok kalabalık bir şekilde geldiler. Hazreti Ali'nin kapısının önünde durdular ve şöyle söylediler. Ey Ebu Talib'in oğlu Ali, kapıyı aç. Hazreti Fatıma şöyle seslendi. Bizim seninle bir işimiz yok. Bizi çağırmana gerek yok. Çünkü biz burada kalmak istiyoruz. İkinci halife, kapıyı aç. Aksi takdirde evi ve içindekileri birlikte yakacağım dedi. Bunun üzerine Hazreti Fatıma şöyle söyledi. Bizim seninle bir işimiz yok. İzinsiz evime girmekten ve evime saldırmaktan ötürü Cenab-ı Allah'tan korkmuyor musun? İkinci halife ısrar ediyordu ve geri dönmek istemiyordu. Yanındakilerden odun istedi, ateş istedi. Kapının önünde odunu toparladı ve tahta kapıyı yaktı. Bir süre yanan tahta kapıyı itekledi ve Hazreti Fatıma kapının arkasındaydı. Kapıyla duvarın arasında sıkıştı ve orada feryat edip babacığım ya Resulallah dedi Hazreti Fatıma. İkinci halife ve yanındaki Kunfuz ellerinde kılıç vardı, kırbaç vardı ve onları çıkardılar, iteklediler, vurdular ve Hazreti Zehra yaralandı. Bundan dolayı karnındaki çocuğunu, Muhsin adındaki çocuğunu düşürdü. Hazreti Ali bu durumu görünce hiddetli bir şekilde kalktı ve ikinci halifenin yakasından tutup yere uzattı. Ancak Resulullah'a vermiş olduğu sözü hatırladı ve şöyle dedi. Ey Sahak'ın oğlu, Hazreti Muhammed'e peygamberlik ihsan edene yemin ederim ki, eğer Allah tarafından geçen bir buyruk olmasaydı evime böyle giremeyeceğini bilirdin. Bunun üzerine ikinci halife adamlarından, yanındakilerden, Emevilerden yardım istedi ve onlar da geldiler. Hazreti Ali'yi tutukladılar. Hazreti Ali'nin ellerine, boynuna zincir bağladılar. İşte bu arbededen dolayı Hazreti Fatıma duvar ile kapısının arasında kalmıştı.
Ve kapı iteklenince kapı karnına isabet etmişti, kaburgalarına isabet etmişti, kaburgaları zedelenmişti, kırılmıştı ve karnındaki çocuğu düşürmüştü. Bu almış olduğu yaralardan dolayı Hazreti Peygamber'den sonra çok hastalandı, rahatsız oldu, kendini toparlayamadı ve aşağı yukarı 75 gün sonra veya 95 gün sonra vefat etti. Konuyla ilgili olarak İmam Cafer Sadık şöyle söylemiştir. Hazreti Ali evinden çıkarıldığı zaman Fatıma ve Haşimi olan kadınların hepsi dışarıya çıktılar. Fatıma Resulullah'ın kabrinin yanına gidip amcamın oğlunu bırakın, Muhammed'e hak ile gönderene yemin ederim ki eğer onu bırakmazsanız saçımı açarım, Resulullah'ın gömleğini başıma koyarım ve Cenab-ı Allah'tan yardım isterim. Salih'in devesi Allah katında benden daha değerli değildir. Onun yavrusu da Allah katında benim çocuğumdan daha değerli değildir diye söyledi. Yani Hazreti Fatıma düşen çocuğunu kastediyor. Hazreti Muhsin'i kastediyor. Ve buyuruyor ki benim çocuğum Hazreti Salih'in devesinin yavrusundan daha değerlidir. Ve ben de Hazreti Salih'in devesinden daha değerliyim. Ardından Hazreti Ali Selman'ı Hazreti Fatıma'ya gönderiyor ve Medine halkına beddua etmesinden geri dönmesini istiyor. Bunun üzerine Hazreti Fatıma beddua etmekten vazgeçiyor ve Hazreti Ali'ye itaat ederek geri evine dönüyor. Konunun devamını Ehl-i Sünnet alimlerinden İbn Kuteybe şöyle nakletmiştir. Belli bir süre sonra birinci halife ve ikinci halife Hazreti Fatıma'yı üzdüklerini, öfkelendirdiklerini, incittiklerini anladılar. Bundan dolayı gel gidelim, özür dileyelim dediler. Ve ikisi birlikte Hazreti Fatıma'nın evine geldiler. İçeriye girmek için izin istediler. Yalnız Hazreti Fatıma onları kabul etmedi. Hazreti Ali'nin yanına vardılar. Çok rica ettiler. Hazreti Ali ikisini aldı ve Hazreti Fatıma'nın yanına getirdi. Eve girince, yani birinci halife ve ikinci halife eve girince Hazreti Fatıma yüzünü duvara çevirdi ve onlara bakmadı. Selam verdiler. Selamlarına cevap vermedi Hazreti Fatıma. Ardından onlara şöyle dedi. Eğer Ben Resulullah'tan size bir hadis nakletsem ve onu hatırlarsanız ona göre amel eder misiniz? Diye Hazreti Fatıma onlara sordu. İkisi de evet dediler. Bunun üzerine Hazreti Fatıma şöyle dedi. İkinize Allah'a şahit kılarak soruyorum ki siz Resulullah'ın Fatıma'nın hoşnut olması benim hoşnut olmam demektir. Fatıma'nın öfkelenmesi benim öfkelenmem demektir. Kim kızım Fatıma'yı severse beni sevmiş demektir. Kim Fatıma'yı hoşnut ederse beni hoşnut etmiş demektir. Kim de Fatıma'yı öfkelendirirse beni öfkelendirmiş demektir diye buyurduğunu duymadınız mı? Onlar evet kesinlikle biz Resulullah'tan böyle duyduk dediler. Bunun üzerine Hazreti Fatıma şöyle dedi. Ben Allah'ı ve meleklerini şahit kılıyorum ki siz ikiniz beni öfkelendirdiniz ve beni hoşnut etmediniz. Resulullah ile görüştüğüm zaman siz ikinizi ona şikayet edeceğim dedi. Ardından birinci halife şöyle söyledi. Ey Fatıma, seni öfkelendirmekten, seni üzmekten Allah'a sığınırım. Beni bağışla, beni affet dedi ve inleyerek ağlamaya başladı. Ancak Hazreti Fatıma yine ona hitap ederek şöyle söyledi. Allah'a yemin ederim ki kıldığım her namazda Allah'tan sana karşı yardım istiyorum. Birinci halife ağlayarak dışarıya çıktı. O kadar çok şiddetli ve yüksek sesle ağlıyordu ki insanlar etrafına toparlandılar. Zaten o anda halife unvanıyla bulunmaktaydı ve bütün insanlar etrafına bu şekilde toplandılar. Ve insanlara şöyle söyledi. Her insan kendi ailesiyle birlikte mutlu bir şekilde yaşıyor ama ben mutsuzum, ben huzursuzum. Benim sizin biatinize ihtiyacım yok. Biatinizi benden alın, biatinizi benden alın dedi. Tabii ikinci halife onun hilafetten, halifelikten, yönetimden uzaklaşmasına müsaade etmedi ve o şekilde devam etti. Yaklaşık 2,5-3 yıl yaşadı. Ondan sonra vefat etti. Hazreti Fatıma ise yaşamış olduğu bu dönemde, Peygamberimizden sonra yaşamış olduğu kısa sürede, yaklaşık 3 aylık dönemde birinci halifeye asla biat etmedi ve vefat ederken de kabrinin gizli bir şekilde olmasını istedi. Gizlice defnedilmeyi istedi. Hazreti Ali onu geceleyin defnetti. Kimseye haber vermedi. O günden bugüne kadar da zaten Hazreti Fatıma'nın kabri bilinmemektedir.
İşte bu yaşanan olaylardan dolayı Hazreti Fatıma'nın bize büyük bir mesajı var. Bu olayları daha çok araştırmamızı istiyor, daha çok irdelememizi istiyor. Doğrunun kim olduğunu, yanlışın kim olduğunu, iyi insanın, kötü insanın kim olduğunu bilmemizi istiyor. Niçin Hazreti Fatıma'nın kabri gizlidir? Niçin Hazreti Fatıma gizli bir şekilde defnedilmiştir? Niçin günümüze kadar Hazreti Fatıma'nın kabri bilinmemektedir? Hazreti Fatıma'dan, Peygamberimizin kızından bize en büyük mesaj budur. Biz tabi olayları yorumlamıyoruz. Gördüğünüz gibi tarihçilerin aktarmış oldukları bilgileri size aktarmaya çalıştık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.